Merhaba arkadaşlar. LGS 2023 ciddiyeti artık bindi. Peki LGS 2023'ü kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Videoyu sonuna kadar izlemek ve ondan önce bir abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi görüyorum ki artık LGS 2023 durumları sizler için başlamış. Peki LGS 2023 için ne yapmanız gerekiyor? Hemen bir başlayalım. Eğer ki hedefleriniz çok büyük ise, yani böyle fen lisesidir, işte çok büyük liselerdir kazanmak hedefiniz. O zaman günlük en az 200 soru ile başlayabilirsiniz. Ama bu şu anlık 200 soru, yani yaklaşık 3 hafta sonra, 1 ay sonra bu sorular 300'e 400'e kadar çıkmalı, çıkabilir. Yani günlük 300 soru, 400 soru çözebilirsiniz. 500'e kadar da yine çıkartabilirsiniz. Bu sizin kapasitenize ve sıkılmanıza bağlı bir durum. Onun dışında ya ben fen lisesi değil de normal bir liseye gitsem de yeter yani. Benim için bir Anadolu Lisesi de iyidir diyen arkadaşlarımız için de söyleyelim. Yani diyelim bir Anadolu Lisesi vesaire kazanmak istiyorsanız yine burada yapmanız gereken günlük 150-200 soru bandını geçmeniz veya günlük 150-200 soru bandında sorular çözmeniz gerekiyor. Yani günlük 50 soru çözerek veya 30-40 soru çözerek emin olun LGS'de başaramayabilirsiniz. Yani 30 soru 40 soru gerçekten az. O yüzden en az bir 120-130 sorumuz olması gerekiyor. Tabii ki bu soruları yaklaşık bir 3 ay sonra 4 ay sonra 200'e kadar da yine çıkarmamız gerekiyor. Onu söylemem gerekiyor. Yani yıl sonuna kadar günlük 120 soru 130 soruyla kalmaması gerektiğini de sizlere söylemem gereken bir durumdur. Onu da belirteyim. Aslında sizlere çok daha güzel bilgilerle geleceğiz. Bu video birazcık kısa oldu ama emin olun bizleri takip ederseniz çok daha uzun ve güzel videolarımızla karşınızda olacağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.